Tabii şöyle, bu proje daha önce benim de bildiğim bir proje ve bir merhale ötesini de size bahsedeceğim. Tabii Sezer Hanım bana bunu bahsettiği zaman gerçekten hoşuma gitti. Yani bu projenin, çünkü atıkları zaten bizim belediyemizin pazarlarından elde edilen atıklarla oluyor.
Evet.
Biz hemen bunu sahiplendik ve bunu yerini hazırlamıştık zaten, vardı öyle bir yerimiz. Hemen pazartesi pazarından başlayarak bunun 2 ton bir atık aldık. Şu anda da onun uygulamasını yaptık. Onun özel bir ekibi vardı. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşleri Emine Erdoğan hanımefendi de bunu takip ediyor.
Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün GÜNE TV 41 ekranlarında başladı.
Merkezinde de görev şeyi vardı, bürosu vardı. Dolayısıyla bunun yaptığı proje şuydu. Bu aldığımız atıkları önce paçallıyor. Ondan sonra asker sineğinin lavrasına yedirerek %30'u canlı organizma oluyor, %60'ı kompost oluyor. Böyle bir projeydi. Oysa şimdiki projenin %100'ü kompost oluyor.
Selçuk Sevim ve Aybüke Çiçek'in hazırlayıp sunduğu Güne Başlarken programına katılan Başkan Aygün değişen Derince'yi anlattı.
Olması lazım. Çocuklara dedim bunları eğer siz ayıklayın, güzel bir şekilde yapın, düzgün bir şekilde açıklarsınız, size çalışmalarınıza 2 saatte ben ekstradan şey vereceğim.
Mesai.
Mesai vereceğim dedim. Çünkü o da bir teşvik olsun.
Evet.
Teşvik olsun diye. Evet, çok güzel.
Yani çocuklar çünkü onu yaparken hepsini komple temizliyordu. Şimdi tabii zaman uzayacak çünkü.
İşleri ağırlaştı birazcık daha haklı olarak. Tabii.
Dolayısıyla normal yaptığı mesai alıyor ama ekstra 2 saatte biz veriyoruz. Onun dışında bunları tabii yapan personeli de tabii eğittik. İnşallah şu anda devam ediyor. Bir de bunların tabii yapılırken aralarında yonga koymak gerekiyor. Yani hava alması lazım ürünün. Onu da yonga makinemiz vardı zaten. Onu da gördüler.